Mark Twain'in İnsan Nedir kitabını okuyanlar bilirler. Mark Twain o kitabında ihtiyar bir adamla genç bir adamı insan nedir üzerine tartıştırır. Ve e, sonuç itibariyle Mark Twain bize şöyle bir düşünceyi dikte etmeye çalıştırır. Veya bizi şöyle bir sonuca ulaştırmaya çalıştırır. İnsan çıkarcıdır tırnak içerisinde. Peki hakikaten böyle mi? Ya da ben ne düşünüyorum? Ve sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Şimdi biraz sert bir giriş olacak ama insan evet çıkarcıdır. Ee, bu konuyu Van Sesi gazetesinde e, İkinci Pencere adlı e, köşe ismimi de e, bilerek İkinci Pencere koydum. İkinci Pencere adlı köşemde bu konuyu tartıştım. Dileyenler Van Sesi gazetesi İkinci Pencere benim adımı soyadımı yazarak oradan yazımı okuyabilirler. Şimdi insan çıkarcı mıdır? Evet, insan çıkarcıdır. İnsan nasıl çıkarcıdır? Şöyle bir örnek ele alalım. Bir insan yaşlı bir insanı karşıdan karşıya geçmekte zorlanan yaşlı bir insanı karşıdan karşıya geçirmeye çalışırken ona bir iyilik yapar. Burada bir şüphe yok. Ona yardım etmiş olur. Doğrudur. Fakat insanın burada bir çıkış, çıkarı vardır. Ha, ne gibi bir çıkarı vardır? Şimdi diyeceksiniz ki ya yani e, bu kısa senaryoda bizim bildiğimiz bu insan yardım ettiği yaşlı adamdan herhangi maddi bir şey istemedi ya da beklemedi e, diyeceksiniz. Evet, öyle bir şey yok. E, yaşlı adamı karşıdan karşıya geçirdi ve yoluna devam etti. Bu kadar. <clears throat> E nasıl bir çıkarı var bu insanın bu hikayede? Şöyle bir çıkarı var. Farkında olmadan da olsa o yaşlı adama niye yardım etti? Birincisi, kendi vicdanını rahatlatmak için ve vicdanını rahatlatmaktan dolayı duyduğu hazı seviyor. Duyduğu hazı çok seviyor. Hmm, yani bir dopamin gibi. Dopamin salgılatıyor aslında. O, o duyduğu haz ona dopamin salgılatıyor bir nebze. Ruhuna salgılatıyor bunu. Buradan duyduğu haz. İkincisi. İkincisi nedir?
İkincisi de toplumsal bir zihniyet de diyebiliriz buna. Şimdi insanlarda şöyle bir durum vardır. Ee, ben de ileride yaşlanacağım. E, dolayısıyla ben ön ayak olayım, ben yapayım ki şu anki gençler de, çocuklar da bunu görsünler. Bunun böyle olması gerektiğini idrak etsinler ki ben de yaşlılığımda bu tür zor durumlara düştüğümde onlar da bana yardım etsinler. Birinci çıkar vicdanı rahatlatmak. İkinci çıkar geleceğe dair bir yatırım fikri, manevi bir yatırım. Bunu bu şekilde anladık. Peki. E diyeceksiniz ki tamam, e, bu adam vicdanını rahatlattı. Peki. Başka bir örnek. Şimdi varsayalım ki X kişisi cinsiyetlerden ve isimlerden bağımsız X kişisi herhangi bir inanca mensup değil. Fakat müşkül durumda olan bir insana yardım ediyor. Bu insanın ne gibi bir çıkarı olabilir? Yani ona bunu emreden bir inanca mensup değil. Bir yaratıcıya inanmıyor. Nasıl bir çıkarı var burada? Onun da şöyle çıkarları var. Birincisi vicdanını rahatlatmış olmak. İkincisi toplumdan bir aferin görmek. Yine aslında hazza geliyor mesela. Peki X kişisi inanmıyor. Y kişisi nasıl bir çıkar? Y kişisi inanıyor, bir inanca mensup. Ve onun inancına göre insanlara iyilik yaptığı takdirde cennetle ödüllendirilme vaadi var. Buradan da şunu çıkarabiliriz. Y kişisi insanlara cennete gitmek için yardım ediyor. Ya da kendi cemaati tarafından yine bir aferin almak için ve yine hazza geliyor mesela. Peki buradan insanın çıkarcı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. Ama insanın çıkarcı olması, yani bu nevi bir çıkar olması Kötü müdür? Şöyle kötüdür. Çıkarcı olma meselesini ikiye ayıralım. Şimdi son dönemde elinde kamerayla müşkül durumda olan insanlar var mı? Var. Onlara yardım etmeli miyiz? Etmeliyiz. Bu bir toplumsal ödev, görev, dini bir emir, vicdanımızın da emrettiği bir durum mu? Evet. Ama son dönemde özellikle çoğalmış. Elinde kamerayla müşkül durumda olan insanları öyle yani öyle kameraya alıp teşhir etmek, yayınlamak, suretiyle onlara yardım eden ve bu yayınları da sosyal medya araçlarında paylaşan insanlar sizce samimi bir iyilik mi yapıyorlar? Ha bunların şöyle bir kazancı olabilir. Şimdi diğer insanlar onların bu yaptıklarını görüp kendileri de bunu yapmaya başlayabilirler ve dolayısıyla insanlara yardım ederler. Bu bir. İkincisi, diğer insanlar bu tür insanları, müşkül durumda olan insanlara yardım ettiğini görüp ve kendi çevresinde müşkül durumda olan bir insan gördüğünde bu tür insanlara haber verme, onlara daha kolay ulaşması anlamında kolaylık olabilir, fayda olabilir. İki türlü. Fakat acaba hangisi çoğunlukta? Elinde kamerayla dolaşan insanlar yardım ederken toplumdan bir aferin beklemek için mi o kamerayı acaba elinde taşıyor? Yoksa diğer insanlar onlara daha kolayca ulaşabilsinler diye mi taşıyor? Hangisi ağır basıyor? Toplumdan aferin alabilmek ve kendi vicdanını rahatlatabilmek için ise çıkardır. Öbür türlü ise çıkar değildir. Bu dengeye bakmak lazım. Diğer yandan maddi bir çıkarı geçtim. Farkında olmadan, evet, yani vicdanını rahatlatabilmek amacı ile yardım eden, iyilik yapan, iyi davranan, doğaya, hayvana, insana, her türlü canlı cansız her şeye, hatta kendine en önce iyi davranan, iyilik yapan insanlar farkında olmasalar bile kendi vicdanlarını rahatlatıp o rahatlıktan duydukları haz ile mutlu oluyorlarsa bu bir çıkar mıdır? Çıkardır. Fakat bu zararlı bir çıkar mıdır? Değildir. Tam tersine.
Bizim buna ihtiyacımız vardır. Bizim insanlık olarak, bizim toplum olarak buna ihtiyacımız var. Bu nevi bir vicdana ihtiyacımız var bizim. Farkında olsun veya olmasın, hiç fark etmeksizin buna bizim ihtiyacımız vardır. Dolayısıyla evet insan çıkarcıdır. Ama insan çıkarcıdır diye de maddi çıkarı bir kenara bırakalım. İnsan çıkarcıdır diye de iyilik sever değildir diyemeyiz. İnsan çıkarcıdır diye de kötüdür diyemeyiz. Yani insan çıkarcıdır eşittir kötü değildir. Çıkarcı olabilirsin ama vicdanını rahatlatmak amacı ile yaptığın iyilikle bir insanın hayatına dokunuyorsan kötü değilsindir. Tersine buna ihtiyacımız da vardır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, insan evet çıkarcı bir varlıktır. İnsanın doğasında, tabiatında, fıtratında bu vardır. Maalesef öyle yani. Bu bir gerçek, yüzleşmek lazım. En basit çıkar bile, yani en basitinden bile vicdanını rahatlatmaktan dolayı duyduğu haz ile mutlu olmak bir çıkardır zaten. Yani çünkü diyeceksiniz ki yani maddi bir beklenti yok, bir statü elde etme durumu yok. Ama vicdanın rahatlaması bile bir çıkardır. Çünkü sen insanın müşkül durumda ya da herhangi bir canlının müşkül bir durumda olduğunu görüyorsun. Umurunda olmayanlar muhakkak vardır. Vicdanı yönü gelişmemiştir. Ama umurunda olanlar <clears throat> vicdan, vicdanen <clears throat> kendini rahatsız hissedenler gidip o insanlara ya da o canlıya yardım eli uzatıp bunun sonucunda vicdanı rahatlıyorsa evet bu bir çıkardır ama bu iyi bir çıkardır. Bu lazım olan bir çıkardır. Bu gereken bir çıkardır. Ve maddi çıkar bekleyen insanlardansa bu nevi çıkar bekleyen insanlar da evladır. Sözün kısası. Evet insan çıkarcıdır. Ama maddi çıkar dışında vicdani yönden çıkarlar bize lazımdır. Selametle.